Açsana şunu. Ara beni Kara. Konuşmamız lazım.
Gel bakalım.
Amca, neden geldik buraya?
Sen okumak istemiyor musun kızım? Bak Zehra, sen akıllı kızsın. Buraya aitsin sen. Bak, bu kapıdan girdiğin an hayatın değişecek. Zehra Talan'ı unutacaksın.
Kardeşlerim ne olacak? Sema Sultan.
Al bunu. Dediğimi yap. Gözüm arkada kalmasın, tamam? Kurtar kendini kızım. Kurtar kendini.
Bir daha aynı kuyuya düşmeyeceğim.
Yosun. Gelebilir miyim?
Ben şu an çok müsait bir zamanda değilim onun için. Ne yapıyorsun ya? Yapma. Ne yapıyorsun?
Ya içimden geldi, ben sandım ki
Ne sandın? Ne sandın? Bir iki sohbet ettik, ortak bir iki cümlemiz var diye ne sandın? Of. Tamam sen çok yanlış anlamışsın durumu.
ben aşık oldum sana. Ama öyle bir beklentim falan yok yani, yanlış anlama.
Ne beklentisi? Neden bahsediyorsun? Anlamıyorum gerçekten. Ne sen... <laughs> Ya sen benden ne bekleyebilirsin ki? Gider misin buradan? Lütfen git. Lütfen. Bir daha da öyle arayıp sormadan gelme. Gider misin? Git. Lütfen git.